Merhaba. Çok uzun zamandır buraya gelemedim. Ama bugün özel bir izin aldım. Gelin size biraz içeriği gezdireyim. Burası giriş kapısı. Burayı hızlı geçiyorum. Ama siz sabahları erken gelin. Yoksa kapıdaki trafiğe kalabilirsiniz. Unutmadan önce bir yurtlara uğrayalım. Burası 21 binalı, 1200 küsür kişi kapasiteli evin gibi bir yer. Solda sağlık merkezi. Herhangi bir acil durumda ya da kendini kötü hissettiğinde buraya gelebilirsin. Çok tatlı insanlar ama sınav sabahı karnın ağrıdığında rapor vermeyebiliyorlar. Şimdiden söyleyeyim. Burada bir yurt binası, orada da, burada da bir tane. En yakın arkadaşlarınla bu kadar yakın yaşamak gerçekten çok keyifli oluyor. Burası da S yurdu. Akşam yemekleri için öğrenci merkezine gitmek zor gelirse burada da yiyebilirsin. Tabii şu an kapalı. Ama okullar açılınca burada yemek yemek, oyun oynamak ve maç seyretmek çok güzel. İleri saralım. Evet, burası da yurt müdürlüğü. Yurt kaydını burada yaptırıp battaniyeni, yastığını yine buradan alabilirsin. Duşa girdiğinde oda kartını yanına almayı unutma. Yoksa yurt görevlileri gelip kapıyı açana kadar üşütürsün maazallah. Gel gel, burası zaten yerin yurdun olacak. Okula bakalım biraz da. Yurtlar bölgesinde ayrıca çok güzel bir tenis sahası da var. Uzun uzun anlatıyorum ama umarım sıkmıyorumdur seni. Şöyle gidersek Henry Ford çimleri. Burada konserler, etkinlikler, ders arası takılmaları, müzikler, danslar, ne ararsan var. Tüm o sesler resmen kulaklarımda çınlıyor buraya gelince. Tabii yazın akşamları bile esiyor burası, o yüzden yanına sweatshirt'ünü almayı unutma. Arkam zaten yurtlar bölgesi. Okula yurttan gelirken mutlaka buradan geçiliyor. Şurası da öğrenci merkezi. Biz kısaca Ömer diyoruz. Burası ayrı bir dünya. Uzun uzun anlatacağım. Biz geri dönüp bir de diğer tarafa bakalım. Burası okulun merkezi. Bilim kapısı deniyor. 4 senedir kim bilir kaç kez buradan giriyor insan. Ama emin ol, mezuniyet töreninde bu kapıdan son kez çıkıp kep atarken insan bayağı bir duygulanıyor. Sağ tarafta rektörlük, sol tarafta ise genel sekreterlik ve rektör yardımcılığı ofisi yer almakta. Öğrenci meydanı. Evet, solda müthiş bir kütüphane. İnanılmaz rahat koltuklar koymuşlar. Sağ tarafta da az önce bahsettiğim Ömer. Önce bir kütüphaneye bakalım. Kocaman bir yer burası. Dilediğince çalış diye en rahat ortamı kurmuşlar. İçinde sayamayacağın kadar kitap, okuyamayacağın kadar dergi var. Tabii bir yerden de başlamak lazım. <laughs> Pardon, alışkanlık olmuş. Kimse yok ama ben fısıldıyorum hala. Olsun, siz de öyle yapın. Tam karşısında da Ömer. Burası 4 katlı kocaman bir yapı. Okulun kalbi diyebiliriz.
Restoranlar, kırtasiye, yine restoranlar, market, banka, ATM, kış bahçesi, yemekhane, baskı merkezi, kafe, kuru temizleme, kuaför. Kısaca ihtiyacın olan her şey burada. Bu katta da okul hayatın boyunca sana yardımcı olabilmek için çok çalışan öğrenci dekanlığı ofisleri mevcut. Kulüpler, yeni gelen ofisi, burslar koordinatörlüğü ofisi. Burada çok zaman geçecek yani. Soldan devam ettiğinde uluslararası programlar ofisini göreceksin. Hop diye -1. Kata Ömer'in kalbine çıktık. Burada market, ATM, banka, restoran, kısaca ihtiyacın olan her şey var. Soldan devam ederseniz posta merkezini göreceksiniz. Koridorun sonunda da rampa adı verilen çok güzel bir sergi alanı var. Hemen soldan da yeni yapılan binalardan bir başkasına geçiş yapabilirsin. Burada hem ELC yani hazırlık dersleri sınıfları var, hem de kayıt kabul, mali işler, iletişim direktörlüğü gibi idari ofisler var. Önce sınıflara, sonra da belki en çok uğrayacağın yer olan kayıt kabulü göz atalım. Hop, geri geldik. Buradan sonrası fakülte binaları, sağda televizyon stüdyosu, ileride Case ve SOS dediğimiz İktisadi Bilimler ve Sosyal Bilimler fakülteleri var. Ama sen derslerini tüm fakültelere yayılmış sınıflarda alacaksın. Koç'ta öyle bir ayrım yok. Zaten burada en çok önemsenen konulardan biri de disiplinler arası etkileşim. Buraya geldiğinde daha iyi anlayacaksın. Soldan girelim. Şöyle güzel bir mimari seni bekliyor. Her fakültenin kendine ait laboratuvarları ve araştırma merkezleri mevcut. Sınıflar da bayağı iyi. Okulun mimarisinin en güzel yanlarından biri de fakülteler arasında içeriden geçiş olması. Peki diğer fakülteye geçtiğini nasıl anlayacaksın? Yerdeki karoların renginden. Evet, bir adım atalım. Şu an resmi olarak SOS Fakültesindeyiz. Yani İnsani Bilimler ve Edebiyat Fakültesi. Burada da birçok laboratuvar ve onlarca ders mevcut. Ama bu fakülte binası okulun en güzel merkezlerinden birine ev sahipliği yapıyor. Sevgi Gönül Kültür Merkezi.
Burada yıl içerisinde sayısız performans, gösteri, konser, tiyatro oyunu izleyebilirsin. Tabi kulüpler de yıl sonu gösterilerini burada yapıyor. Bilet kuyruğunu görünce sakın korkma, beklediğine değecek. Bu sefer merdivenlerden inelim. Sos avluya gelelim. Burada yıl içerisinde Salı Caz adı verilen çok güzel bir etkinlik serisi yapılıyor. Her salı günü farklı bir müzik grubu buraya gelip herkese açık dinletiler yapıyorlar. Sen de yemeğini, kahveni alıp öğle aranı burada değerlendiriyorsun. Hava da güzelse değme keyfime. Buradan aşağı inince bir benzer avlu. Fen avlusu bizi karşılıyor. Solda tıp, sağda fen fakültesi var. Buradaki laboratuvarlara girsek çıkamayız. Ama şunu bilin ki Türkiye'nin en heyecan verici araştırmaları hep bu laboratuvarlarda yapılıyor. Fakülteler arasında ilerlerken hep birer kat aşağı iniyoruz. O yüzden fakültelerin içerisinden geçiş yaptığımızda mesela SOS Fakültesinin birinci katı Fen Fakültesinin ikinci katına denk geliyor. Şimdi de kısaca ENK dediğimiz mühendislik fakültesine geldik. Burada da onlarca derslik, birçok koleksiyon ürünü ve laboratuvar bulunuyor. Burası da mühendislik auditoriumu. ENK Z50 olarak geçer. Burası da Semaat Doktor Nusret Arsel Bilim ve Teknoloji Binası. Biz SNA diyoruz. Burada da çeşitli araştırma merkezleri, laboratuvarlar, hatta bir sanal mahkeme salonu bile var. Bu bina aslında yeni yapıldı. 2017 yılında. Ama ben söylemesem sen bunu hayatta fark etmezdin bile. Çünkü Rumeli Feneri Kampüsü inşa edildiğinde kullanılan taş miktarı kadar taş açık havada eskimeye bırakılmış. Bir gün yeni bina yapılırsa farklı görünmesin diye. İşte burada en çok böyle detayları seviyorum. Ayrıca burada çok büyük bir futbol sahası var. Amerikan futbol takımının tüm antrenmanları da burada gerçekleşiyor. Hemen yanında açık havuz. Bir tane yarı olimpik yüzme havuzu da Batı Kampüs'te var. Şimdi aklına yurtlar bölgesinden beri yaptığımız yolculuğu getir. Evet, şu an aynı mesafeyi araç yolundan geri döneceğiz. Burası shuttle durağı. Buradan binip Hacı Osman metro durağına 15 dakikada direkt varabiliyorsun. Ayrıca İETT otobüsleri ve dolmuşlar da buraya geliyor. Bir durak da yurtlar bölgesi tarafında var. Az önce oradan da geçmiştik. Biraz daha gidince solda çok güzel bir ocakbaşı, ileride de tüm donanımlara sahip kocaman bir spor salonu var. İnsan her spora gittiğinde bir ikilem yaşıyor. Burayı uzun uzun anlatmayayım, hemen göstereyim.
Şimdilik burada bitiriyorum. Belki başta karmaşık gelecek her şey. Ama Koç'ta kendini bulmak için önce biraz kaybolmak gerekir. Görüşmek üzere.